Güney Kore'den merhaba. Bugün konumuz Kore'deki Allah Allah dedirten şeyler. Şimdi ilk önce beni en üzen şeylerden biriyle başlıyorum. Sinemada molanın olmaması. Koskoca Avatar iki. üç saat on iki dakikalık bir film. Elinizde patlamış mısırınız ve kolanız. Nasıl mola olmadan izlersiniz? Ben dayanamadım. Arada mecburen çıktım. Bence bunu kesinlikle düzeltmeliler. Üzülüyorum. İkinci olarak garip bulduğum şeylerden biri. Bunu belki görmüşsünüzdür. Lavabolarda olan o mavi sabun. Sabun mı? Sabun. O mavi sabun, kurban olduğum o sabunu kim buldu, kim icat etti ve kim bunun hijyenik olduğunu düşünerek o tuvalete onu koydu? Neyse ki bazı yerlerde sıvı sabunlar da mevcut. Kesinlikle beni en çok şaşırtan şeylerden biri. Üçüncü olarak beni en çok üzen şeylerden biri kesinlikle şirkette bulunan iş ünvanları. Size tabii ki hiçbir yerden kopya çekmeden buradaki birkaç tane ünvanı saymak istiyorum. 인턴, 사원, 주임, 대리, 과장, 차장, 부장, 팀장, 실장,